Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle yumuşacık poğaça tarifi paylaştım. Ayrıca yapılışı çok pratik ve çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz harika poğaçalar. Hemen tarifime geçiyorum. Şöyle iki su bardağı ılık süt, üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ve bir paket yaş maya kullanıyorum. Benim tercihim bir paket kuru mayadan yana. Yani bir paket yaş maya kırk gramsa on bir gramlık bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Şöyle malzemelerimi karıştırdım şekerler eriyene kadar. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta kullandım. Yumurta akını hamur için kullanıyorum. Sarısını ise yüzey için ayırdım. Ve kontrollü bir şekilde unu ilave edelim sevgili arkadaşlarım. Şöyle unun bir miktarını ekledikten sonra bir tatlı kaşığından az fazla tuz ilave ettim. Bu tarifimde beş su bardağından iki yemek kaşığı fazla un kullandım. Hamuru şöyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuralım. Ee, daha sonrasında hiç dinlendirmenize, mayalandırmanıza gerek yok. Hemen beze şekli verdim. Bu tarifimde toplamda on altı adet poğaçalar hazırladım. Siz tabii ki daha küçük poğaçalar veya daha büyük poğaçalar da hazırlayabilirsiniz. Evet, şöyle tek tek zaman harcamayacağım sevgili arkadaşlarım. Şöyle bezelerin aralarını açtım. Bakın bu şekilde farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. İnanın her şekilde çok çok lezzetli olur. Ama böyle çok beğendim. Hem pratik hem böyle orijinal pastane e, poğaçasını anımsatıyor. Hatta hep diyorum e, hazırı neymiş? İnanın bizim hazırladıklarımız çok çok daha lezzetli. İç harcı olarak beyaz peynir ve kaşar peynir kullandım. Siz farklı iç harcı kullanarak poğaçalarınızı zenginleştirebilirsiniz. Evet, şöyle son şeklimizde bu kadar kolay. Hemen üzerini kapatıyorum. Yine elimle kenarından bastırıyorum. Bakın üzeri biraz yamuk yumuk olabilir. İnanın hiç problem değil. O kadar güzel bir şekilde mayalanacak ki o görüntü e, kapatacak. Şöyle son kez şöyle e, fırın tepsimin içerisine aldım. Son kez o e, ince olan yere tekrar bastırıyorum. Ve mayalanma işlemi çok önemli sevgili arkadaşlarım. İki kat olana kadar mayalandırmanız gerekiyor. Yüzeyine iki adet yumurta sarısı ayırmıştım. İçerisine hiçbir şey ilave etmedim. Bence böyle daha güzel, daha canlı gözüküyor. Poğaçalarınızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben susam ile süsledim. Bence çok güzel oldu. Veya sade olacak da pişirebilirsiniz. İnanın her şekilde görüntüsü çok çok güzel olacaktır. Ve poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında sadece on sekiz dakika pişirdim. Unutmayın sevgili arkadaşlarım, ne diyorduk? Mayalama süresini uzaltalım. E, pişirme süresini kısaltalım ki hazırlamış olduğumuz ürünler de yumuşacık olsun ve bakar mısınız görüntünün güzelliğine. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denerseniz olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Evet, mis gibi yapılışı çok pratik ve çok az bir malzemeyle harika poğaçalar hazırladık. Allah'a emanet olun.